Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, hepiniz efootball iki bin yirmi iki bin yirmi dört mobile ve top açımına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben arkadaşlarım uzun zamandır o da bir hafta oldu arkadaşlar, bize video, video çekmedim arkadaşlar, kusura bakmayın, sizden özür dilerim arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ciddi misin oğlum?
Arkadaşlar çünkü çok hastadım arkadaşlarım, kalkamıyordum, şey yapamıyordum arkadaşlar, konuşamıyordum, boğazım çok ağrıyordu arkadaşlar. Ya, halim yoktu yani arkadaşlar, o yüzden çekemiyordum arkadaşlar, bir hafta, bir hafta oldu yani, dört gün belli ne, ne çekiyordum arkadaşlar, kusura bakmayın. Artık bundan sonra artık her gün, ya her gün değil ama yine her gün, her hafta videomuz yayında olacak arkadaşlarım.
Tabii efendim.
Süper beğeni yardımı unutmayın. Kanalımıza abone olup ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlarım. Bu arada arkadaşlarım iki yüz, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş falan abonemiz kalmış arkadaşlar. bin, bin abone olmaya inşallah onu yaparız arkadaşlarım. Sizin desteğinizle Allah'ın yardımıyla inşallah diyor arkadaşlarım. Boom, ekran gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün güzel güzel ve güzel bir top açımı yapacağız. Ve onun önce ve arkadaşlar onun önce sizlere güzel bir top açımı yapacağız, yapacağız arkadaşlar. Ondan önce arkadaşlarım ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar Ronaldo gelmiş, Ronaldo gelmiş, Koulibaly gelmiş, sonra Kante gelmiş arkadaşlarım.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Bakalım buna açacağız, bakalım iki tane buna açacağız, açacağız arkadaşlarım. Bakalım tutabiliriz mi? Ronaldo tutabilir miyiz? İki tane. Tutamaz da ama işte tuturuz. Dediğim gibi arkadaşlar süper yardımı unutmayın. Kanalımıza abone olun ki inşallah abonemiz yükselir arkadaşlarım. İnşallah artık daha fazla, daha iyi canlı, daha heyecanlı videomuz gelir, gelebilir arkadaşlarım. Beklemede kalın ve pusuda, pusuda kalın arkadaşlarım.
Ne kadar komik.
Dediğim gibi o zaman hadi başlayalım. Let's go. Evet arkadaşlarım, onun önce arkadaşlarım gördüğünüz gibi onun önce, onun önce, onun önce sizlere üç tane bundan açacağız arkadaşlarım. üç tane bundan açacağız. Ve hazır mısınız arkadaşlarım? Hazır mısınız? Ve ve arkadaşlarım ve Ronaldo ve Maradona arkadaşlar paketi var arkadaşlar. Burada arkadaşlar size top açacağız. Bundan açacağız arkadaşlar. Bir tane açacağız arkadaşlar buradan. Bunu herkese veriyor arkadaşlar. Kalbi herkese veriyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Ben de bunu açmadım. Size için bunu video çekmek istedim arkadaşlarım. İnşallah Ronaldo bunu çıkar arkadaşlarım. İşte tut, bunu Ronaldo, Ronaldo'yu ya bunu tuturuz ya da Maradona tuturuz arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım şimdi hazır mısınız? Bunu bekleyeceğiz, onu bekleyeceğiz. Önce bunu açacağım, bunu açacağım arkadaşlarım. Bakın bundan önce kimler var burada? Arkadaşlar bunu bir tutmuştum. Oo. Güzel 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 gelen oyuncular var. Buradan üç tane açacağız, üç tane açacağız. Bakalım hepsi beş yıldız arkadaşlarım. Hadi bakalım. İlk topumuz gelsin arkadaşlar, ilk topumuz gelsin. Dediğim gibi ben yazmayı unutmayın arkadaşlarım. Daha fazla paket açımı için, daha fazla top açılımı için arkadaşlarım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Evet arkadaşlarım. Gördüğünüz olduğunuz gibi arkadaşlar, gördüğünüz arkadaşlar kim tuttu, kim tuttu arkadaşlar, kim tutturduk. Oy. Güzel arkadaşlar, güzel oldu. Hadi bir tane, son bir tane, son iki tane, son iki tane bunu açacağım, bunu açacağım arkadaşlarım. Bakalım, oy. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Buna kim geliyor? Hop. Hop. Kim bu? dokuz numarayla. Kim şu bu? Inter'de.
Ve Hui, vurey, vur, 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 vur. Forvet arkadaşlarım güzel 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 beş yıldız arkadaşlar, beş yıldız ama arkadaşlarım beş yıldız. Şimdi hadi bakalım son topu topu açıyoruz arkadaşlar, son topu açıyoruz. Aha ne? F uçuyor, F uçuyor arkadaşlar. Uy, e. Bakalım kim geldi burada, kim geliyor? Kim bu? Kaleci. Kaleci. Kaleci geldi arkadaşlar, kaleci. Sommer kaleci geldi arkadaşlar. Senin kim şakası mı? Kaç pası geliyor ki bilmiyorum ki. Şimdi hazır mısınız arkadaşlarım? Şimdi tutabilir miyiz arkadaşlar? Kim var buradan? Ve Ronaldo Maradona. İnşallah ikisini tuturuz arkadaşlar. İkisi gelmesin ama inşallah tuturuz. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Ne kadar komik.
Hazır mısınız? Bu sizlere gelsin. üç, iki, bir. Hadi bakalım. Hadi Ronaldo, Maradona. Ronaldo, Maradona. Parladı arkadaşlarım. Hadi, hadi. Kim geldi? Olmaz böyle ya. Neyse arkadaşlar gene güzel arkadaşlar. Yine güzel de Maradona Ronaldo gelse de güzel olur arkadaşlarım ya. Maradona daha güzel gelse güzel olurdu arkadaşlar. Hop. Vay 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 vay. Uş vay vay sol bek arkadaşlar, sol bek. Efsane efsane.
Senin kafanı.
Akşam beş yıldız akşam efsanemiz ve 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 işte Ronaldo'muza geldi arkadaşlar, Ronaldo'muza geldik. Tutabil biraz sıkıntılı ama tutum, yani tutmamız biraz sıkıntılı ama işte tutabiliriz arkadaşlarım. Önce buradan çıkalım gerek. Çıkalım şey yapalım, şey yapalım.
Ne kadar komik.
Hop girdik. Hop diye çıktık. Çık. Gire gir. Ronaldo tıklasın tıklasın. Ronaldo'sunu tıklamamız lazım. O Ronaldo. O doksan bir arkadaşlar yüz bir Ronaldo arkadaşlar, yüz bir Ronaldo basıyoruz arkadaşlarım. Ronaldo üzerine bakalım bakalım, bakalım ki ne varmış onun üzerinde. Oo. Bakalım kafası kafası iki iki. Hız. Şut. İyi. Basabiliyoruz arkadaşlar. Bulmuş. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Hadi bakalım Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Nasıl yanmadı arkadaşlar. Bembeyaz galiba, bembeyaz geldi. Gelmedi, gelmedi Ronaldo gelmedi bunda. Çöp. Kim ya dozdum arkadaşlarım. Aziz geldi geldi Aziz Aziz. Ve Aziz. Evet arkadaşlarım, şimdi tutamadım Ronaldo'yu. Az son top. Az son top. Arkadaşlar tutabilir miyiz? Tutabilir miyiz? Tutabilir miyiz arkadaşlarım? Son top. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Hop. Hadi Ronaldo. Hadi Ronaldo. Yandı.
Aa, tamam kaleci tutamadık, tutamadık arkadaşlarım, tutamadık. Ama güzel yandı ama kim geldi buradan? Ve ve Japon'un yanında Veli Magı yetmiş beş mi? Veli Magi dört yüz dört yüz demiş arkadaşlarım. Arkadaşlar ronaldo tutamadı, tutamadı, ronaldo tutamadı arkadaşlarım. Sağlık olsun. Evet arkadaşlarım, burası ne? Çıkıyoruz, tutamadık, tutamadık, tutamadık. Ne yapalım? Tutamadık. Şimdi takımımızı düzenleyelim, takımımızı düzenleyelim. Ve gördüğünüz arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz Neymar, yüz Neymar tutarak gelmişti arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlarım. Ve gördüğünüz arkadaşlar seksen doksan yedi overall arkadaşlar, doksan yedi overall oldu. Oha.
Senin kafanı.
Bak şimdi biz kim kimimiz gelmiş? Bize kim geldi arkadaşlarım? Ve efsanemiz geldi arkadaşlar. Efsane geldi arkadaşlar. Bunun gücünü atmamız lazım. Gücünü atmamız lazım arkadaşlar. Şimdi buna oyuncu basmamız lazım arkadaşlar. Oyuncu basmamız lazım. Yoksa bile olmaz. Bu sağ bek. Şimdi ben sol bek çok vardı arkadaşlarım benim. Şimdi bize şu. Tabii de bunu silelim arkadaşlarım. Oha, daha basıyor bölünmüş arkadaşlarım. Tamam, yine basacağım arkadaşlarım. Bas, şimdi yine basacağız. elli iki olmuş. Tekrar bas. Kimi basabiliriz arkadaşlar? Kimi basacağız burada arkadaşlarım?
Ne kadar komik.
Kimi basabiliriz? Kimi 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 kimi? Rodrigo arkadaşlarım bizden fazla oynamıyoruz. Oynatmıyoruz. Hepsi, o daha yine basacağım. Oha. Tamam, bu, bu kadar yeterli arkadaşlarım. Bu kadar yeterli. Şimdi gücünü seviyesini arttırıyoruz. O burada varmış. Bir arkadaşlar, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hop, gücünü efsane. Efsanemizi güçlendirmemiz lazım. Tamam. Bunu yaptık. Şimdi onuncu seviyesine geliyoruz. Ve otomatik aile aynada arkadaşlarım doksan altı oldu. Şimdi kaç, kaç olacak acaba, kaç olacak? doksan yedi. yüz. What? What? Arkadaşlar yüz oldu arkadaşlar, yüz oldu. Oha be.
Tabii efendim.
yüz yüz oldu arkadaşlarım. Güzel, üç bin oldu. üç bin gücümüz oldu arkadaşlarım. Güzel, güzel. Neymar yüz. Sol yüz. Wow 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 wow. Şimdi arkadaşlar kim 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 geldi bize, kim gelmişti arkadaşlarım? Ve arkadaşlarım gördüğünüz gibi arkadaşlarım bunu tutturdu, güzel. Forvetimiz de, forvetimiz de güzel. Ve kalecimiz de yine. Kaç kaç basıyor? Kaç kaç bas kaç basıyormuşuz? Gerekli ama kaç kalecimizi başladı, bunu güçlendirme arkadaşlar. Bunun kaleci de güzeldir arkadaşlarım. Kurtuva'ya basarım arkadaşlarım. Oha, tamam, güzel basalım. Buna kaç var arkadaşlarım? Bunu iyileştiririz. Bakalım, otomatik ayıracağız. Otomatik ailede doksan iki oldu arkadaşlarım.
Kaç geliyor? Neydi o? Kalecimiz kayboldu arkadaşlar. Aha burada doksan iki. doksan beş oldu arkadaşlarım. Güzel. Güzel oldu, güzel oldu arkadaşlarım. Sonra başka kimse yok aslında. Hepsi, hepsi çok oldu. doksan dokuz oldu. doksan dokuzu koyalım şunu. Salah'ımızı koyalım. Salah diyorum.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar Mbappe, arkadaşlar Mbappe, Neymar, Salah ve Sobalmis. Hepsi yüz oldu, yüz, yüz. Oha be. Arkadaşlar yüz. Şunu, şunu koyalım arkadaşlarım. doksan dokuz. Verim aga. Arkadaşlar sol bekimiz ve kalecimiz yükselmedi arkadaşlarım. Tamam, başka, başka kimse yok zaten arkadaşlar galiba. Yok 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 yok. Başka kimse yok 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 yok. Evet. Yediğimizde de kimse yok zaten arkadaşlar, yoktur. Evet arkadaşlar, takımımız bu şekilde. Arkadaşlar gelecek bölüm iyi maç yapacak arkadaşlar, maç yapacak arkadaşlarım. Güzel efsane tutturdu arkadaşlarım. Efsane, bir tane efsane güzel geldi, efsane geldi arkadaşlarım. Dediğim gibi ronaldo gelmedi ama inşallah kısalık olsun. Ama yine güzel bölüm oldu arkadaşlarım. Dediğim daha fazla süper, süper yardım unutmayın. Daha fazla top açılımı için süper yardım unutmayın. Kanalımıza abone olup ve bizi de açmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Aşağıda yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Beni unutmayın. Abone, abone olun ki arkadaşlar bin abone doldurmak, bin abone olalım arkadaşlar. İnşallah oluruz. Bye. Pş.